Efendim hepinize hayırlı Ramazanlar. Çok mutluyum, çok onurluyum her şeyden önce. Kahraman şehitlerimizin kıymetli aileleri, saygıdeğer gazilerimiz ve değerli aileleri, hepiniz bu değerli anımızda, güzel Ramazan ayımızda, iftar soframızda bulunmanızdan ötürü duyduğum memnuniyeti, onuru, gururu belirtir. Hepinize hoş geldiniz demek isterim. Ramazan'da tüm ailemizle açtığımız orucun, yaptığımız iftarın tadı inanın hiçbir yerde yok. Çünkü biz büyük bir ailenin fertleriyiz. Bu vatan uğruna canını hiçe sayan aziz şehitlerimizin, kahraman gazilerimizin ailesi ailemizdir. Kardeşleri kardeşlerimizdir. Çocukları bize teslim edilmiş en değerli, en değerli emanetlerdir, evlatlarımızdır. O bakımdan bugün hep birlikte bu sofrada olmamız için canını ortaya koyan kahramanlarımıza minnettarız. Vefa göstermek, dünü unutmadan geleceğe bakmak neden bu kadar önemlidir bilir misiniz? Çünkü geçmişte yaşanan zorlukların farkına varmazsak, tarihimizi bilemezsek, bugünün kıymetini bilmemiz mümkün değil. Bilemeyiz kıymetini, anlayamayız. Burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da rahmetle, minnetle anmak istiyorum. Ruhları şad olsun. Çünkü Çanakkale'de dünyanın en büyük donanmasına, yedi düvelden toplanmış gelmiş ordulara karşı verdiğimiz mücadelede o genç subay ve onun kahraman askerleri olmasaydı bugün burada bizim bu sofrayı paylaşıyor olmamız mümkün değildi. Onun için ruhları defalarca şad olsun. Onlara minnet duyuyoruz. Önlerinde, bütün şehitlerimizin önlerinde saygıyla eğiliyoruz.
Vatan için canını ortaya koyanlar sayesinde bugün bu sınırlar içerisinde kardeşçe, huzur içerisinde yaşıyoruz. Mehmet Akif'in Çanakkale şehitlerinde dediği gibi, sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem seni sığmazsın. İşte Mehmetçik dün olduğu gibi bugün de egemenliğimizin, bağımsızlığımızın en önemli teminatıdır. Üstelik yalnızca vatan sınırları dahilinde değil, çevremizdeki tüm coğrafyaya barışı ve istikrarı getirebilecek yegane güçtür. O yüzden onlara ve onların bize bıraktığı emanetlere gözümüz gibi bakmak, her anında onların yanında olmak boynumuzun borcudur, vatandaşlık borcudur, milletimizin tamamının en büyük borcudur. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimler Derneği'nin İstanbul Şubesi binası da şehrimize hayırlı hizmetleriyle birlikte hayırlı ve uğurlu olsun. Yine önümüzdeki günlerde Kartal'da Sosyal Yaşam Merkezi içerisinde şehit yakınlarımız ve gazilerimiz için önemli bir merkezi daha siz kıymetli ailelerimiz için açacağız. Kahraman, kahraman şehitlerimizin yakınları ile gazi ve yakınlarının her zaman yanında değil, en yakınında, bize ihtiyaç hissetmeden yanlarına koşup giden olmak zorundayız ve olacağız. Size olan, size, sizlere olan minnetimizi ödemenin imkanı olmadığını çok iyi biliyor. Bu mübarek günde bu güzel sofrayı sizler bizlerle paylaştığınız için gerçekten her birinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Nurettin abi bir şey vereceğim dedi ama.
Sayın Başkanım, on yedi on sekiz sene önce başladığımız çalışmalarımız dostane, arkadaşça, kardeşçe devam etti. İnşallah bundan sonra devam edecek. Sizin Beylikdüzü Belediyesi başkanlığı yaptığınız zamanlar Kıbrıs'a gittiğimizde bir proje başlattık biz. Şehitlerimize gidiyoruz projemiz. İlk toprağımızı Çanakkale'de dedelerimizin üzerinden aldık. Kıbrıs'taki şehit arkadaşlarımız üzerinden serptik. Oradan toprağı aldık Çanakkale'de. Yani dedelerinden torunlarına, torunlarından dedelerine ve bunu seksen bir ilde devam ettirdik. Her sene Sarıkamış'a gidiyoruz. Sarıkamış'ta, Harmantepe şehitliğinde, Maraş'ta, Şanlıurfa'da, Edirne'de şehitlikleri ziyaret ediyoruz. Bu projemize devam ediyoruz. İnşallah devam edeceğiz. Sağlığımız e, müddetçe iyi olduğumuz zaten. Şükür halimize. on yedi sene önceki heyecan hala devam ediyor. Kusura bakmayın.